Yukarıdaki tabloda 2000 yılında Türkiye'de tarla bitkilerinin ekim alanları ve üretim miktarları verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu tablodan çıkarılabilecek bir sonuç değildir? Ekim alanlarına baktığımız zaman ekim alanı en geniş olan ürün tahıllardır. Bu bilgi doğrudur. Sanayi bitkilerinin ekim alanı ile baklagillerin ekim alanını kıyasladığımız zaman ekim alanı sanayi bitkilerinin daha az olmasına rağmen üretim miktarı baklagillerden fazladır. Bu bilgi de doğrudur. Yağlı tohumların ekim alanı 698 bin hektar iken yumrulu bitkilerin ekim alanı 347 bin hektardır. Dolayısıyla yaklaşık iki katlık bir fark bulunmaktadır. Bu bilgi de doğrudur. Üretim miktarı en az olan ürün, belirtilen ürünlere baktığımız zaman baklagillerdir. C seçeneğinde ise birim alandan en az üretimin yumrulu bitkilerden elde edildiğinden bahsedilmiş. Bu yanlıştır. Ekim alanlarına ve üretim miktarlarına baktığımız zaman baklagiller haricindeki tüm ürünlerde ekim miktarından daha fazla üretim yapılmıştır. Yani sayısal olarak bir fazlalık vardır. Bu da birim alandan alınan verimi göstermektedir. Baklagillerde ise ekim alanına göre düşündüğümüz zaman sayısal bir azlık bulunmakta. Bu da birim alandan alınan verimin az olduğunu göstermektedir. Cevabımız C seçeneğidir.